Merhaba. Bugün biraz ertelemek hakkında konuşmak istiyorum. Bazı şeyleri erteliyorum. Ve sanki bunlar önemsizmiş gibi davranıyorum. Ama aslında önemsiz değiller. Hatta belki de ortalamanın üzerinde bir öneme sahipler. Onları erteliyorum. Çünkü onlardan kaçıyorum. Bu bazen kötü bir şey oluyor, evet. Kötü şeyleri ertelemek çok masumane gözüküyor. Ama bazen iyi şeyleri de erteliyorum ve bu masum değil. En azından kendime karşı öyle değil. Yani yeri geliyor kendi potansiyelimi de engellemiş oluyorum. Yani kendi bacağıma sıkıyorum erteleyerek bir şeyleri. Daha iyi yollar var mı? Ya da farklı ihtimaller var mı bilmiyorum. Ama kaçmak istediğimde bir şeylerden ilk yaptığım şey ertelemek oluyor. Ve sanki erteleyince ondan kaçabilirmişim ve bir daha hiç karşıma çıkmazmış gibi hissediyorum. Ama elbette ki ertelediğim şey eğer elzem bir şeyse bir şekilde karşıma çıkıyor, ondan kaçamıyorum. Ve ister istemez korkuyorum bazen. Erteleyememekten korkuyorum. Erteleyemediğim anlarda çok panik oluyorum. Sonuç olarak yani benim hayatımda, benim kontrolümde olmayan bir sürü şeyin olduğunu biliyorum. Ama bazen kabul etmek istemiyorum. Hele ki beni zorlayan şeyler varsa erteliyorum ve yokmuşlar gibi davranıyorum. Biraz günah çıkartıyormuşum gibi <laughs> oldu. Ee, ama işte içimdeki çocuğun böyle bir korkusu var. Hmm, Nihan Kaya böyle anlatıyordu. Erteleme içindeki çocuğun korkusudur. Gerçekten de öyle. Yani o çocuk bir şeylerin olmamasından o kadar korkuyor ki finalde onun sözüm ona yetişkin hali yapması gereken şeyi erteliyor. İçimizdeki çocuğun korkularına, kaygılarına sahip çıkıp sanırım onu iyileştirmeli en önce. Sevgiler.